Raf, raf. Oo, içi hayvanlarla dolu bir okyanus. Raf, raf. Ama içinde sadece hayvanlar yok.
Evet çikolata, bu okyanus çok kirlenmiş.
Raf, hadi onu bir an önce temizleyelim. Hayvanlar zarar görmesin.
Evet çikolata, haklısın. Bir an önce temizlemeliyiz. Bakalım içine neler atmışlar. Yosunlara dolanmış bir poşet. Bakalım başka neler var. Alüminyum folyo.
Nail Baba, burası bir an önce temizlenmezse biz bu suda yaşayamayız.
Evet, haklısın kaplumbağacığım. Acele edeceğim, bir an önce temizleyeceğim. Süt şişesi, pet şişe, araba lastiği ve peçete atıkları.
Raf, raf, şu dipteki şey ne?
Çikolata. Hemen çıkarıyorum. Bu bir çizme.
Nail Baba, ben de bunu çıkardım.
Aferin sana çikolata. Teşekkür ederim. Hop. Pipet ve peçete atığı.
Oh, Nail Baba, bak burada kalp şeklinde bir şey var. Bu bir deniz canlısı mıdır?
Hayır tabii çikolata. Bu da bir plastik atık. Çocuklar için oyuncak. Pop it. Turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Çocuklar, muhtemelen siz bunu yanlışlıkla denize attınız. Oyuncaklarla oynayın ama denize atmayın. Bunu da buraya koyalım ve sonra geri dönüşüm kutusuna atarız.
Başka bir şey kaldı mı Nail Baba?
Suyun üstünde gözükmüyor çikolata. Bakalım aşağılarda herhangi bir atık var mı? Dikkatlice tarayalım dibini.
Ah, burada bir şey var. Hey, bu bir deniz canlısı. Deniz salyangozu. Onu geri bırakalım. Bakalım başka neler var dipte, dikkatlice arayalım. Yosunlara zarar vermeden. Bakın burada da bir deniz kabuğu.
Nail Baba ama bunun içi boş. Alalım mı?
Hayır çikolata. İçi boş ama başka canlılara yuva olabilir. Onu da suyun dibine bırakalım.
Suyun dibinde çöp kalmadı Nail Baba. Evet, ben bir su kaplumbağasıyım. Suyun dibinde çöp kalmamış.
Çikolata, bizim buradaki işimiz bitti. Sudaki bütün atıkları temizledik. Ve onları geri dönüşüm kutusuna atmalıyız. Biz geri dönüşüm kutusuna atmaya gidiyoruz çikolatayla. Hoşça kalın. Sudaki canlılar da rahat rahat yüzebilirler.
Raf, raf, rahat rahat yüzün. Hadi rahat rahat yüzün. Geliyorum.
Teşekkürler Nail Baba. Teşekkürler Nail Baba ve çikolata.
Atık toplama merkezine geldik. Plastik atıklar buraya. Kağıt atıklar buraya. Burada yine plastik atık. Cam şişe, cam atıklar da buraya. Peki metal atıklar hangi renkli çöp kovasına?
Raf. Gri konteynere.
Evet, aferin çikolata. Metal atıklar gri konteynere. Daha sonra da yeni eşyalara dönüşecekler. Hoşça kalın.
Raf, raf. Acaba bizim bu atıklarımız neye dönüşecek?
Bilmiyorum ki çikolata.